Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. 2021 LGS'ye veda ettik. Artık 2022 LGS için konuşmaya başlayacağız. Peki LGS nasıl bir sınavdır? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. LGS iki bölümden oluşuyor. Sözel bölüm ve sayısal bölüm. Sözel bölümde Türkçe, İnkılap, İngilizce ve din kültüründen sorular çıkıyor. Sayısal bölümde de matematik ve fenden sorular çıkıyor. Türkçeden 20, diğer sözel bölümlerden yani İngilizceden, İnkılap'tan ve din kültüründen 10'ar soru çıkıyor. Matematik ve fenden de 20'şer soru çıkıyor. Sözel bölüm 75 dakika, sayısal bölümde 80 dakika sürüyor. Zaten siz sene başından itibaren denemelere gireceksiniz ve bunun taktiğini çözmüş olacaksınız. Onun dışında 3 yanlış bir doğruyu götüren bir sınav. Bu sınavın peki hani girdiniz, ne olacak sonucunda? Son aldığınız sonuçlara bağlı bu nitelikli liseler diye bir liste var. Bazı okullar, proje okulları, fen liseleri ve bazı Anadolu liseleri sınavla alıyorlar. Bu sınavla alan okullara bu LGS'den aldığınız puanla tercih yapabileceksiniz. Eğer LGS'de yeterince puan alamazsanız ya da sınava girmezseniz, çünkü sınava girmek zorunda değil, sınava girmezseniz adrese dayalı tercihler yapabilirsiniz. Peki ben LGS'ye gireceğim hocam. Nitelikli liselerden birine gitmek istiyorum. Şimdiden ne yapabilirim diyorsanız, şimdiden kendinizi geliştirecek, işte ders çalışma alışkanlığı kazandıracak etkinlikler yapmanız gerekiyor. LGS'de genelde sorulara baktığımızda okuduğunu anlamaya yönelik sorular çok fazla. Bu yüzden şimdiden bol bol kitap okumanız lazım. Her çeşit kitaplardan okuyup okuduğunuzu anladığınıza yönelik birilerine de anlatabilirsiniz. İşte kitaptan bahsedebilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla kitap değiştirip birbirinize anlatabilirsiniz. Bak ben burada şunu gördüm, şu çok güzeldi değil mi diye birbirinize bahsedebilirsiniz. Onun dışında şimdiden test çözün bence. Süre tutarak çözmeniz çok önemli. Çünkü LGS'de süre de çok önemli. Süreyi iyi kullanabilmeniz de çok önemli. Her zaman sınavlarda süreyi iyi kullanmak çok önemlidir. Süre tutarak sorular çözün ve en büyük tavsiyem özellikle şu yaz döneminde henüz konular başlamamışken İngilizceden çok soru kaçıran öğrenciler oluyor. Bunun çoğu nedeni kelime ezberlememiş olmaları, yani kelimeyi bilmemeleri ve soruyu anlamamaları. Bundan dolayı da size tavsiyem, bakın 8. sınıfın müfredatındaki hangi kelimeler var? O kelimelerin hepsini ezberlerseniz bu dönemde sene başından itibaren kelimeleri bilerek başlamış olursunuz. Konular daha rahat ilerler.
Onun dışında yazın kurslar başlayacaktır. Kurslara mutlaka sürekli devam ediyor olmanız lazım. Kaçırmıyor olmanız lazım. Ve kurslarda konular geldikçe konu geçti, hemen test çözün. Öğrencilerin en büyük yaptığı hatalardan biri de yapamadıklarını boş geçiyorlar. Hani yani boş geçiyor derken işte umursamıyorlar. Yapabildiklerine odaklanıyorlar daha çok. Aa, ben bu dersi yapıyorum, bunu yapamıyorum, yapmasam da olur gibi düşünüyorlar. Hayır, saydığım bütün dersler çok önemli. Hepsine odaklanmanız lazım ve yapamadığınız noktada öğretmenlerinizden yardım istemelisiniz. Hocam, öğretmenim, ben bu kısmını anlayamadım diye olmanız lazım. Her deneme sonucunda, denemeye girip çıktıktan sonra yapamadığınız soruları inceleyip neden yapamadığınızı araştırırsanız, bulursanız onları not edin. Her denemeden çıktınız, işte 3. soruyu yapamadım. Neden yapamadım? Yazın. Neden yapamamışsınız? Bulamadıysanız öğretmeninizle konuşun. Hocam sizce ben bunu neden yapamamışım? Okuduğunu anlamada bir problem mi var? İşte matematikte çarpmada mı bir hata yapmışsınız? Eksiğiniz nerede? Konu eksiğiniz mi var? Eğer eksiklerinizi bilirseniz tamamlamanız daha kolay olur. Çözüme daha iyi ilerlersiniz. Sorunları bulmak çözüme yaklaştırır insanı. O yüzden sorunlarınızı, yapamadığınız noktaları bilmeniz çok önemli. Sizi sizden daha iyi tanıyacak olan yok. Neden yapamadığınızı siz daha iyi bulabilirsiniz. Bu noktada her deneme sonucu oturun, yazın. Birinci denemem. Hatam bu kadar, yanlışım bu kadar. Yanlışlarımın sebepleri de bunlar. Konu eksiğiniz mi var? Hemen dönün, konu eksiğinizi tamamlayın. Bu şekilde ilerlerseniz sene sonu yaklaştığında zaten denemelerinizde de bunun farkını göreceksiniz. En sonunda da sınavda istediğiniz sonucu alacaksınızdır. Dediğim gibi İngilizce kelime ezberleyeceğiz. Bol bol kitap okuyacağız. Konular başladığında, 8. sınıfın konularından çıktığı için konular başladığında hemen test çözmeye, işte konuları çalışmaya ve kendi defteriniz olsun. Defterinizde hocalarınızın önemli dediği yerleri not etmenizi istiyorum. Yani kendi çalışma defteriniz olsun. LGS'ye çalışma defterim diye bir defter oluşturun. Bu defterde önemli olan her şeyi yazmayın. Sadece işte çok önemli, bunu aklında tutman gerekiyor dediği yerleri kısa cümlelerle ya da işte size hatırlatıcı resimlerle süsleyebilir. Çalışırken, tekrar yaparken bu sistem, yani bu defter sizin için kolaylaştırıcı olacaktır.
Yani ders çalışma alışkanlığı kazanmanız da çok önemli. Sene başında geldiğinizde hem okul dersleri hem de LGS'ye gireceğiniz için onunla çalışmak ağır geliyor bazıları için. Şimdiden yaz tatilinde de her gününüzü dolu dolu geçirmeye çalışın. İşte belirli saatler yapın. O saatlerde ders çalışın, kitap okuyun ki alışkanlık kazanmış olasınız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Aklınıza takılan bir şeyler olursa danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla.